Eskişehir'den yola çıktık. Kemal Hoca ile gidiyoruz Bursa Gemlik. TOGG almaya gidiyoruz, TOGG. Hocam bu gerçekten İtalya'dan mı geliyor? <laughs> Limandan mı alacağız, şeyden, fabrikadan mı?
Parçası da geliyor.
<laughs>
Parça geliyor. TOGG gelmez ama parça geliyor. Parçaların bir kısmı geliyor yani.
Yok canım, Gebze'de yapılıyormuş o ya şeyde, Kocaeli'de hocam.
Tabii.
Öyle değil mi?
Parça toplam.
Evet.
%70 yerliyse %30 da ithal, o normal.
Olur canım, o kadar. Mercedes'inki de geliyor.
Tabii, Normal yani.
BMW'ninki de geliyor işte. Tamam, yolculuk Bursa. Evet, Bozüyük çevre yolundan devam ediyoruz. Kemal Hocam, nasıl gidiyor?
Evet. Gidiyoruz. Bursa.
Bursa Gemlik yolculuk. Bozüyük çevre yolunu terk, Bursa istikametini aldık. Yola devam. Ne diyor? <laughs> Reis ne diyor? <laughs> Durmak yok, yola devam.
Yola devam.
<laughs> Evet, İnegöl'e girdik. Yola devam ediyoruz. Daha Kemal Hoca ile birlikte beraber Gemlik'e,
Evet, <laughs> 2 saat sonra TOGG alacağız.
TOGG'a gidiyoruz. Allah izin verirse. Önce bir gezeriz ya şöyle sahili mahili. Neyin varmış Gemlik'in hoca?
Balık vardır başka yer. Soğukta gideriz. Balık yeriz sabah.
Bursa, İstanbul, İnegöl sanayisi. İnegöl'ün içindeyiz şu anda. Evet, Gemlik merkezdeyiz. Biraz erken geldik TOGG'u teslim almaya. Biraz erkenci olduğumuz için bir merkezde bir yer bulup çay kahve içelim diyoruz. Kemal Hoca da geliyor. Erken geldik Kemal Hoca. Şimdi buradan geri o serbest bölgeye gideceğiz değil mi TOGG için? Orada öyle mi gösteriyordu?
Tabii, tabii.
Ha. Evet. Gemlik sahildeyiz. Gemlik mavisi dedikleri bu oluyor galiba. Denizin masmavi olması. Bizim aracın rengi de bu maviden işte.
Kemal Hoca'yla şu anda sahilde geziyoruz. Erken geldik çünkü adam bize 1,5-3 arası demişti. O yüzden biraz burada oyalanıp şurada bir yer bulursak bir çay kahve içip ondan sonra şeye gideceğiz. TOGG servise. Oradan aracımızı inşallah alıp Eskişehir'e geri döneceğiz. Evet. Evet, şöyle biraz da Gemlik'in yüksek tarafları ve şurası marina. Galiba şu ilerideki vinçlerin arka tarafında olması lazım TOGG'un yeri. Yani biz geri buradan bir 10 kilometreye yakın geri gideceğiz o tarafa. Evet. Evet, şurada marinada çay ocağı vardır herhalde. Çay içeceğimiz yer. Orada bir çay içelim. Yani ondan sonra yola devam. Evet, bulduk mu Kemal Hoca? Var mı çay içecek yer?
Var da bunlar kurulu diyor.
He? Ha, şurası işte var, oturuyorlar da orada.
Şey mi?
Ha, bura güzelmiş ama.
Şu örnekler.
Evet. Evet, şu anda kayıt işlemlerimizi yaptırıyoruz. Giriş Nizamiye burası. Gemlik TOGG. Buradan bizi yönlendirecekler. Oradan aracımızı alacağımız yere gideceğiz. Tam olarak biz de bilemediğimiz için şu anda. <laughs> Evet. Kemal Bey kayıtları yaptırıyor. Tarif verdim hoca. Tarif verdi mi? Ha, ziyaretçi kartı. He.
Kapıyı açar mısınız?
Evet. Nereye gideceğiz şimdi? Direkt
Sağdan kavşak yapıyor. Sağa döneceksiniz.
Ha, kavşaktan sağa. Tamam. Ha, bu iş. Herhalde şu ilerideki, bak şu araçların olduğu yer.
Bence.
Orada Migros falan da var içeride.
Herhalde şuraya gideceğiz Kemal abi. Yani az ileriden daha. Öyle mi tarif ettik? Oradan solda mı dedi?
Vallahi bilmiyorum da. Sağa döneceğiz dedi. Yuvarlaktan sağa dönüyorsun.
Ha bak.
Şimdi okuyalım bakalım.
TG3 giriş, giriş merkezi, enerji merkezi diyor. İlerle istersen bir.
Hı?
İlerle o zaman. Şurada bir tane nizamiye gibi bir şey var.
Var.
Ta ileride.
Satış mı diyor?
Sen ne dedi ki şey, hangi bölüm dedi mi?
Demedi. Oraya giderken göreceğiz.
Ben şöyle arabaların farklı halini de göremedik çok.
Aa, burada burası da var. Şu park abi ya o tarafa.
Ha, o olabilir işte. Yani arabaların çok.
Shop diyor ha.
Heh. Gövde tesis body shop. Ha, burada olabilir. Bak burada hep TOGG var çünkü.
Çalışan test gördük ya.
Ha. Tamam. Buradan girebileceğiz mi? Sen gir oraya park edelim o zaman şuraya.
Burası çıkış abi. Burası çıkış abi.
He?
Burası çıkış.
Yok abi giriş var bak şey.
Giriş mi?
Lefa giriş var diyor. Bir tane 26 daha var bak şurada. O benimki değil ama. O siyah.
Evet, araba plaka.
Şuraya park edelim bir yere. Bak Isparta var.
Bura kapalı.
Plakasız var bir sürü.
Şuraya park edeceğiz.
Oo, bayağı araç var ya. Çok Anadolu var ha. Şey kırmızılar. Bunlar işte hep teslimat bekliyor. Kemal bak bazıları plakalı. Konya var orada bak. Şunlar hep plakasız. Bunlar işte testten geçecek.
Doğru yanaşalım mı?
Adamı çağıracak. O iki çizgi arasına giriyor. Evet. Evet. TOGG merkeze geldik. Kayıtımızı yaptırdık. Çayımızı kahvemizi bekliyoruz. Değil mi hocam? <laughs> Ondan sonra
Boş ver.
şey mi anlatacağız değil mi? Yani bir şey anlatacağız. Ondan sonra da alacağız inşallah.
Bilgilendir. Aracı tanıtacak.
Aracı tanıtacak. Sonra da teslimatı yapacaklar.
Evet.
Çay kimin?
Çay benim.
Evet. Aracımız şu anda teslimata hazırlanıyor. Yıkanıyor.
Arkadaş benim randevumdan ben biraz erken geldiğim için araç solumdaymışmış. Şimdi getirdiler. Arkadaş dedi abi ben bir yıkayayım bu aracı, biraz toz olmuş dedi. Sağ olsun yıkıyor. Biraz sonra artık bir bahşiş vereceğiz. Evet. Aracımız bu. Aracımız 26 AİD 685. Evet. Yıkama işi tamamen kuruttu mu az sonra teslimata hazır olacak. Ha. Şu anda teslimata hazır. Ecem Hanım da geliyor.
Bugün Eskişehir'e çalıştı.
Bunlar arka arkaya gidecekler.
Evet. Teslimata hazır. Paspaslarını koydular.
Her şey tamam. Bakalım bagaja.
Tiril tiril olmuş.
Şimdi
İki anahtarı da içinde.
Tamam. Lastik tamir kitimiz burada. İlk yardım kitimiz burada. Kablomuz burada.
Eline koluna sağlık.
Evet. Demin arkadaş da göstermişti zaten.
Kapatalım mı burayı artık?
Kapatalım.
Tamam. İki tane anahtarımız da burada.
Evet. Aracımızı teslim aldık. Yola çıkıyoruz. Hadi hayırlı yolculuklar.
Abi güle güle. Hayırlı yolculuklar.
Evet. Şimdi çıkıştayız. %58 şarjımız var. Hazırlamışlar. Kemal Hoca da çıktı oradan. Şimdi yolumuz doğru Eskişehir'e. Allah'ın izniyle. Yolculuk Eskişehir. Aracımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şu anda TOGG tesislerini çıkıyoruz. Nizamiye'ye geldik. Buradan yolumuz Eskişehir. Şarj etmemize gerek yok dediler. Yaklaşık 245 kilometre menzil var zaten. Bununla Eskişehir'e gideriz. Sonra orada şarjını yaparız inşallah. Kemal Hoca kağıtlarını almayı unutma. Evet, Nizamiye'den şu anda çıktık. Kemal Hoca şeylerini alıyor, ruhsatlarını alıyor oradan. Oraya ruhsat teslim etmiştik. Ondan sonra yolumuz Eskişehir'e. Açık olsun. Önce İnegöl'e uğrayacağız. Kemal Hoca'nın tanıdıkları varmış orada. O lastikçilerle bir görüşeceğiz. Bir çay kahve içeriz, bir şeyler yeriz orada. Ondan sonra Eskişehir'e devam.
Yolculuğumuz devam etmekte. Bursa'dan çıktık, çevre yolundan istikamet Eskişehir. İnegöl'de duracağız. Orada bir tanıdıklarla görüşüp oradan sonra yemek yeriz, bir şeyler içeriz. Ondan sonra Eskişehir'e devam. Şu anda %58 şarjla çıkmıştık. %49 şarjımız var. 44 kilometre yol yapmışız. 196 kilometre daha gidebileceğimizi gösteriyor. Ayrıca TOGG de güzel. Kendi kendimizi <laughs> seyrederek gidiyoruz. <laughs> Evet. Evet, şu an Kemal Hoca önde gidiyor. Kemal Hoca'nın tanıdıklarına uğrayacağız. Şöyle atıştırıp oradan devam edeceğiz. Evet, şu an İnegöl'deyiz. Orhan diye bir köfteci var. Oradayız. İnegöl köfte yiyeceğiz. Ve buradan tekrar yolumuza Eskişehir'e devam edeceğiz. Çok aşağıda bizi bekliyor. Evet. Evet, yemeğimizi yedikten sonra tekrar yola devam. İnşallah buradan yaklaşık 100 kilometre yolumuz kaldı. İnegöl Eskişehir. Evet. Gemlik'ten bastık geldik. <laughs> Pili bitirdik. Ondan sonra şimdi burada şarj yapıyoruz. Şarj şu anda ne diyor? Hay, pardon, 26 dakikadır doluyormuş. 69 olmuş.
69.
Evet. Trugo'nun hızlı şarjı bu. Kendimizi zorla öğretmenin evine attık yani. Hava da sabah daha soğuktu Kemal abi, daha düzelmiş biliyor musun?
Yumuşamış biraz.
Burası Eskişehir Öğretmenler Evi. Evet, şarjımız %82 doldu. %85'e kadar devam edeceğim. Ondan sonra bırakacağım. Yarın bir memleket yaparız. Bir arabayı deneriz hem de. İşte Gemlik'ten Eskişehir'e geldik. Şu anda Eskişehir Öğretmenler Evi'nde Trugo'nun şarj metini dolduruyoruz.
Yarın da bir memleket yaparım. Orada yaklaşık 110 kilometre, 110 git 110 gel. Rahat gider gelirim. Ondan sonraki şeyi dolumu inşallah kendi evimden yapacağım. Bu da hem de bir tecrübe olsun diye, böyle bir değişiklik olsun diye bu ilk şarjımız, siftahımızı burada yapmış olduk. Evet. Şu anda şarjımız kaç oldu? %83. 85'te bırakacağım. Ondan sonra eve. Ev zaten buraya yakın. 500 metre falan. Ondan sonra yarın inşallah tekrar bir deneme yaparız.